darknessraven@yahoo.com crazyboy_Aykut feed ceza@hotmail.com.
Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence.
Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil lan. Hocam buldum hocam, vallahi buldum. Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Tamam baba, kapattım.
Hayır bas be.
Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyormuş? Pis pis pis. Anasını tektiniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak, sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi. I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya bir. Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Lan İbo!
Hey! Lan çalışın.
Alçı nerede kaldı lan?
Jack, 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Allah şerefsiz seni. Lan.
Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Neyi çekiyorsun lan? Yeah. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo, gözleme yapmışım.
Kız koşun kız. Kız Nazife durduramıyorum kız.
Bana para ver, bana para ver.
Abi Turkan abi, Allah'ını seversen abi.
Vurmaktan ciğerim soldu.
Every time I come at you, gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it.
Al dedi çocukları dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi.
Beni bu işe karıştıran seni yavşak enişten.
I ask my mother what
Look at me now.
Yeah.